Uzaktan öğretim sisteminde bir dersin ödevlerini görüntülemek ve ödevi yaptıktan sonra ödev yüklemek için öncelikle dersimizi seçiyoruz. Daha sonra hangi haftada ya da hangi tarihte ödevin yüklendiğini kontrol ediyoruz. Ödev bilgilerinin bulunduğu bloğa gelerek ödevimizin linkine tıklıyoruz. Ödevle ilgili kaynakları indirmek için paylaşılan dosyalara tıklıyoruz. Böylece ödevle ilgili bilgileri kendi donanımımıza kaydetmiş oluyoruz. Ödevi yaptıktan sonra aynı sayfadan gönderim ekle butonuna tıklıyoruz. Yaptığınız ödevi dosya gönderimleri bölümündeki ekle seçeneğine tıklayarak yüklemeye başlıyoruz. Dosya yükle butonuna tıklıyoruz. Daha sonra dosya seç butonuna tıklıyoruz. Yaptığımız ödevi seçip aç butonuna tıklıyoruz. Daha sonra bu dosyayı yükle butonuna tıklıyoruz. Yüklediğimiz ödevimizi kontrol ettikten sonra değişiklikleri kaydet butonuna tıklıyoruz. Böylece ödevinizi notlandırılmak üzere hocanıza göndermiş oluyorsunuz.